Bugün size Yaşar Kemal'in 3 Anadolu Efsanesi kitabından bahsedeceğim. Hiç şüphesiz Türk Edebiyatı'nın en önemli, en iyi, en yaratıcı yazarıdır Yaşar Kemal. O Anadolu'nun acılarını, umutlarını, aşklarını, sevdalarını anlattığı kadar çiçeklerini, böceklerini, dağlarını, taşlarını da çok iyi anlatmıştır. O betimlemenin üstadı, romanın babasıdır. İşte bugünkü konumuzda efsanelerden bahsetmektedir. Karacaoğlan, Köroğlu ve Alageyik efsaneleri. Efsane gerçeğe dayanmayan, gerçek dışı sözlere verilen addır. İşte Alageyik, Karacaoğlan, Köroğlu hikayeleri de Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin gibi birer Anadolu efsanesidir. Efsaneler kahramanlığı, cesareti, onurlu yaşamı, zekayı öven yönleriyle efsane olmuşlardır. Her biri Anadolu'nun başka bir yönünü anlatır. Yaşar Kemal modern bir roman ve hikaye yazarı olarak bu efsanelerdeki kahramanların hikayelerini anlatıp o çok sevdiği Anadolu'suna bir nevi borcunu ödemiştir. Hey kardeşler, hey dostlar, yolda belde, tavlada tarlada, kırda ovada durup da bizi dinleyenler, okuyanlar, dünyanın kaç bucak olduğunu soranlar, bilenler, hey yedi iklim dört bucağı gezenler, size bir destanımız var. İnsanoğlu şu dünyada neyi arar? Arasa arasa dostluğu, kardeşliği arar. Sözü çok uzatmak neye yarar? Biz başlayalım Köroğlu'nun hikayelerini anlatmaya birer birer. Gidelim eski uzak yıllara, Köroğlu'nun başından geçenleri söyleyelim. Söyleyelim de dinleyenlerimizin, okuyanlarımızın damakları tatlı, gönülleri hoş olsun. Mert yakaları namert eline geçmesin. Hepinize iyi okumalar diliyorum efendim.